Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Uzaktan eğitim çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdiki konumuz matematik dersi geometrik şekiller. Evet, geometrik şekillerimiz neler? Hemen bakalım. Çember, kare, üçgen, dikdörtgen. Evet, tekrar söylüyorum. Çember, kare, üçgen ve dikdörtgen. Şimdi bunların özelliklerine bakacağız çocuklar. Geometrik şekillerin özelliklerine bakacağız. Öncelikle çemberle başlıyoruz. Çember. Bana çember derler. Unutma, benim köşem ve kenarım yoktur. Evet çocuklar, çemberin köşesi ve kenarı yoktur. Bu köşe ve kenar kavramlarını kare, üçgen ve dikdörtgene geçince daha iyi anlayacaksınız. Evet, çemberimiz bu. Görüyorsunuz, yuvarlak. Paraya benziyor değil mi çocuklar? Köşesi ve kenarı yok. Yuvarlak bir şey. Yuvarlak, içi boş. Neye benziyor mesela? Simit, değil mi? Simit çembere benziyor. Hula hop çembere benziyor. Devam edelim. Şimdi geçelim kareye. Kare. Bana kare derler. Benim dört köşem, dört kenarım var. Bütün kenar uzunluklarım birbirine eşittir. Evet, bu neymiş? Kareymiş. Bu arkadaşa ne diyorlarmış çocuklar? Kare diyorlarmış. Ve karenin dört köşesi ve dört kenarı varmış. Şimdi köşelerini ve kenarlarını göstereceğim size. Evet çocuklar, karenin dört köşesi var. Önce köşelerini gösteriyorum size. Bakın, bu birinci köşesi, bu ikinci köşesi, bu üçüncü köşesi, bu da dördüncü köşesi gördüğünüz gibi. Bir de neyi varmış çocuklar? Dört köşesinin yanında bir de dört kenarı varmış. Şimdi size kenarlarını göstereceğim. Bakın, iyi bakın. Kenarlarını çiziyorum. Evet. Görüyorsunuz. Bu bir kenarı. Bu ikinci kenarı. Üçüncü kenarı ve dördüncü kenarı. Şimdi karenin kenarlarıyla alakalı bilmemiz gereken şu. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir çocuklar. Evet, şimdi üçgene geçtik. Üçgeni tanıyalım. Merhaba çocuklar. Bana üçgen derler. Unutma, benim üç köşem ve üç kenarım var. Zaten adı üstünde üçgen değil mi? 3. Üçgenin içinde 3 sayısı geçiyor zaten. Unutmayalım, 3 köşesi ve 3 kenarı var. Şimdi üçgenin köşelerini ve kenarlarını göstereceğim size. Önce köşelerini gösteriyorum. Bakın çocuklar. Bu birinci köşesi, bu ikinci köşesi, bu da üçüncü köşesi gördüğünüz gibi. Şimdi üçgenimizin kenarlarını göstereceğim çocuklar size.
Kenarlarını da mavi renkle gösteriyorum. Bakın. Birinci kenarı, ikinci kenarı ve üçüncü kenarı. Evet, bakıyoruz. 3 tane köşesi. 1, 2, 3. Sarı renkli olanlar köşe. Mavi renkli olan yerler de kenarları sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi de dikdörtgene geçtik. Dikdörtgen. Merhaba çocuklar. Bana dikdörtgen derler. Bana dikdörtgen derler. Unutma, benim dört köşem ve dört kenarım var. Karşılıklı kenar uzunluklarım birbirine eşittir. Hemen dikdörtgenimizin köşelerine bakalım sevgili öğrencilerim. Evet, birinci köşemiz, ikinci köşemiz, üçüncü köşemiz ve dördüncü köşemiz. Kenarlarına bakalım şimdi çocuklar. Dört kenarı varmış. Evet. Bu birinci kenarı, bu ikinci kenarı, bu üçüncü kenarı, bu da dördüncü kenarı. Evet, dört köşesi ve dört kenarı var. Bir de ayrı bir özelliği daha var. Karşılıklı kenar uzunluklarım birbirine eşittir. Karşılıklı. Bakın, pembe renkle gösterdiklerim birbiriyle karşılıklı gördüğünüz gibi bunların uzunlukları birbirine eşit. Bu iki kenar karşılıklı kenar uzunlukları eşit. Sarı kenarlar da karşılıklı. Bunların da uzunlukları eşit. İki tane uzun kenarı var gördüğünüz gibi. Bakın uzun kenarlar bunlar. Mor olanlar. Kısa kenarları da sarı olanlar. Köşelerde mavi köşeler görüyorsunuz çocuklar. Şimdi hepsini bir tekrar edelim. Bakıyoruz. Çember, köşesi ve kenarı yok gördüğünüz gibi. Üçgene bakalım. Üçgenin bakıyoruz. 3 tane köşesi var. 1, 2, 3 ve 3 tane de kenarı var. Bakın kenardan ok çıkarmış. Evet, kenar ve köşe gördüğünüz gibi çocuklar. Kareye bakalım. Karenin neydi? 4 köşesi vardı ve 4 kenarı vardı. Bir de karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bunu unutmuyoruz. Dikdörtgene geçelim. Dikdörtgenin de aynı kare gibi 4 köşesi ve 4 kenarı vardı. Ancak dikdörtgenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit değildi. Sadece karşı karşıya gelen kenarlarının uzunlukları birbirine eşitti. Yani bu kenar ve bu kenar birbirine eşit uzunlukta. Bu kenarla da bu kenar birbirine eşit uzunlukta sevgili öğrencilerim.
Şimdi bir etkinliğimiz var sevgili öğrencilerim. Burada gördüğümüz nesnelerle geometrik şekillerin hangileri benziyor? Bunları eşleştireceğiz birbirleriyle. Hemen bakalım. Burada ne görüyorsunuz? Bir dolap görüyorsunuz. Dolap hangisine benziyor? Bakın çocuklar, karşılıklı kenarları eşit. 4 tane köşesi var. Dolabımız neye benziyor? Evet, dikdörtgene benziyor değil mi? Bakalım şimdi çadır. Çadırımızın şu görünen şu tarafı var ya çocuklar. Bakın çiziyorum. Evet. Bu neye benziyor çocuklar? Evet, değil mi? Üçgene benziyor. Aferin size. Geçelim. Burada bir top var. Topumuz neye benziyor çocuklar? Top da çembere benziyor gördüğünüz gibi. Burada bir harf küpü var. Harf küpümüzün şu görünen yüzleri, bakın çiziyorum. Görünen yüzleri neye benziyor? Sanki kareye benziyor değil mi sevgili öğrencilerim? Evet. Burada bir saat var. Saatimizin görünen yüzüne bakalım. Evet, böyle çizdim. Neye benzedi? Gördüğümüz gibi çembere benzedi. Çemberin neydi? Kenarı ve köşesi yoktu. Geçtik. Şimdi bir kutu var. Kutumuzun şu görünen yüzünü bir çizeyim. Çok güzel çizmiyorum ama siz anlıyorsunuz. Evet, bu da neye benziyor sevgili öğrencilerim? Dikdörtgene benziyor. Burada bir trafik levhası var. Bu trafik levhası da gördüğümüz gibi neye benziyor? Çok kolay. Üçgene benziyor. Evet sevgili öğrencilerim, etkinliklerimize devam edelim. Evet, bu etkinliğimizde de aşağıdaki geometrik şekillerin kenar sayılarını bulacağız ve altındaki kutucuğu boyayacağız. Evet, burada ne görüyoruz çocuklar? Burada bir kare görüyoruz. Karenin kaç kenarı vardı sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet, bakıyoruz hangisi? Hangisi sevgili öğrencilerim? Kare. Evet, 4'ün üstünü boyadık. Biraz büyük oldu. Biraz küçültelim onu. Geçelim ikinci şeklimize. İkinci şeklimiz gördüğünüz gibi üçgen. Üçgenin kaç kenarı var? 1, 2, bakın 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi adı üstünde üçgen, üç kenar. Evet, burada bir dikdörtgenimiz var sevgili öğrencilerim. Dikdörtgenin özellikleri neydi? Dört kenarı ve dört köşesi vardı ve karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Kaç kenarı varmış? Dört kenarı varmış. Evet, burada bir çember var. Çemberin özellikleri neydi sevgili öğrencilerim? Çemberin kenarı ve köşesi yoktu. Yok ne demekti çocuklar? Gördüğünüz gibi 0. Devam ediyoruz. Aşağıdaki geometrik şekillerin köşe sayılarını bulup altındaki sayıyı boyayın. Evet, bakıyoruz köşe sayılarına. Burada bir kare var. Birinci köşemiz, ikinci köşemiz, üçüncü köşemiz, dördüncü köşemiz. Evet, karemizin dört köşesi vardır diyoruz. Geçtik yan tarafa. Bu şeklimiz nedir? Üç kenarı var. Nedir bu? Üçgen. Köşelerine bakalım. Birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe, üç köşesi var diyoruz. Evet, yandaki şekile geçtik. Bir dikdörtgen. Kaç köşesi var sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 köşesi varmış. Evet, yine bir çember görüyoruz. Çemberin özelliği köşesi ve kenarı yoktu. O yüzden 0 diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, geometrik şekiller konusu bu kadar. Videoyu iyi bir şekilde izleyin. İzlerken matematik defterlerinize de notlar alın. Hepinize uzaktan eğitim çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. İyi günler.